Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'tayız ve bugün pizzacılık simülasyonu yapıyoruz arkadaşlar. Pizzacılık simülasyonu oynuyoruz sizlerle. Evet, şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane bölüm seçmemiz lazım arkadaşlar. Kasiyer ve yemek ustacılık ve pizza kutuları da veya sipariş teslim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir tane bölüm seçelim arkadaşlar. Ha, kasiyer seçelim. Tamam. Merhaba, buyurun buyurun efendim, hoş geldiniz. Buyurun efendim. Efendim buyurun. Efendim buyurun. Yok, sağ ol. Efendim ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Tamam. Tamam. Söyle siparişini. Tamam. Heh, tamam. Evet. Çıkıyorum, tamam. Buyurun, seni de alalım. Bir dakika efendim. Bir dakika efendim. Efendim bir saniye. Bayan. Ne istiyorsunuz? Bekle, sana da geleceğim. Şu ikinci diyor. Tamam. Sağ ol. Ben ayrılıyorum. Bana geri dönersin diyor. Tamam, buyurun efendim. Ne istiyorsunuz? Oğlum niye öyle içine giriyorsun lan? <laughs> Oğlum niye içine giriyorsun lan? Pizza and drink. Tamam. Bekle. Tamam, gidebilirsin, sıkıntı yok. Oğlum sen niye içine girdin? <laughs> Oğlum niye içine girdin? Ne yapıyorsun? Maganda mısın, nesin? Buyurun, ne istiyorsun söyle. Evet. Ne istiyormuş? Hadi siparişini söyle. Tamam. Senin de şunu ayarlayalım. Tamam, gidebilirsin. Başka gelmek isteyen var mı? Başka müşteri gelmek isteyen var mı? Ha, gel bakalım, gel gel. Efendim. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Söyle bakalım. I am ready. Tamam, o pizzadan istiyorsun. Tamam. Bye bye. Evet, başka müşteri, başka müşteri. Başka müşteri var mı? Heh, gel bakalım, gel bakalım. Tamam, gel, gel. Heh. Ne istiyorsun bakalım? Your order please. Ne istiyorsunuz? Şu Sejong. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, ne istemiştin? Ne istedin? Your order please. Tekrar söyler misin? Çünkü bir saat da kusura bakma. Seni böldüm ama. Money. Şuraya. Tamam, içecek mi istiyorsun? Tamam. Başka müşteri, başka müşteri, başka müşteri. Pizzacı, pizzacı. Evet, ne istiyorsun? Ne istiyorsun bakalım? Hadi söyle. Tamam. Sağ ol, teşekkürler. İyi işler, sağ ol. Evet. Evet, senin de isteğini alalım. Bir dakika, hemen geri döneceğim. Bekle, bekle sağ ol, bekle. Ay, tutuyarak geldik ya, of. Hı, bunu mu istiyorsun? Tamam. Efendim. Evet, bekle, seni de alacağım şimdi birazdan. Seni de alacağım, bekle. Şu bir seçsin. Bu bir seçsin. Tamam. Sağ ol. Senin burada ne işin var lan? Ha, sen kasiyer misin? Tamam. Sen CEO musun? Tamam. Siparişini alalım lütfen. Evet, bekle, seni de alacağım şimdi birazdan. Tamam. Sana da yolladım. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Evet, ne istiyorsun efendim? Şöyle. Ne diyelim? Buna da hello diyelim. <laughs> Ne istiyorsun? Bekle, seni de alacağım şimdi. Tamam, sen gidebilirsin. Evet, ne istiyorsun? Senin siparişini de alalım.
Bu ne? Arkadaşlar bugün KYL simülasyonundayız arkadaşlar. KYL simülasyonu. Ne istiyorsun? Tamam, sen siparişini söyle. Efendim ne istiyorsun? Hayır. Hı, tamam, seni de aldık. Tamam. Ne istiyorsun? Aga böyle müşteri gelirse video bitmez ki hayatta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ulan niye üstüne çıkıyorsun lan? Ne yemek istiyorsun? Pizza ve içecek. Tamam. Sen bana resmini çıkar. Tamam. Ah. Tamam. Bitti. Tamam. Evet, ne istiyorsun? Allah niye üstüne çıkıyorsun lan? <laughs> Bir şey yazıyor olduk yeminle. Bekle, seni de alacağım şimdi. Ne oldu lan? Oğlum bu ne? Ha, gece mi oldu? Tamam. Oğlum gece sabahtan beri iş yapıyoruz yeminle lan. Evet, ne istiyorsun? Ne lan? Oğlum bu ne? Ha, şimdi çift zaman. Çok güzel, yandık. Tamam. Hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam, hallederiz. Evet, ne istiyorsun, ne istiyorsun? Efendim buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Tamam, sana da yollayalım bunu. Evet, ne istiyorsun? Oğlum bir şey çoğaldı lan iyicene. Ne istiyorsun? Çabuk söyleyin çünkü işimizi hallediyoruz. Oğlum niye üstüne çıkıyorsun lan? Oğlum hızlı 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 hızlı. Hadi hadi. Tamam. Sağ ol sağ ol. Şey değil. Teşekkür ederim. Ne istiyorsun? Efendim? Peki seni de alacağım şimdi. Seni de şöyle alak hatta.
Oğlum hadi. Hı. Tamam. Sağ ol, bir şey değil. Teşekkür ederim. Bir şey değil, sağ ol. Başka müşterim, başka müşterim. Gelmek isteyen müşterim ama gel gel. Tamam. Tamam, söyle. Bekle, seni de alacağım. Tamam, seni de alalım şöyle. Hadi. Oğlum bu oyun çok eğlenceli lan. Arkadaşlar oyun olursa tek başımayım arkadaşlar. Tamam, sen de gidebilirsin. Evet, ne istiyorsun? Bekle, seni de alacağım. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Gidebilirsin, hadi görüşürüz, sağ ol. Sağ ol siparişiniz için. Sipariş için teşekkür ederiz. Seni de alalım şöyle. Hatta hı. Tamam. Sağ ol, sağ ol. Efendim. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bana kaçıyor lan. Bana kaçıyor. Bana kaçıyor lan. Pardon, pardon hoşlanım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Özür dilerim sizi rahatsız ettiysem. <laughs> Neyse. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir oyun lan? O kontrol bir açıdan iyi olsaymış güzel olurdu. Kontrol bir açıdan iyi olaymış güzel olurdu aslında. Oğlum bu ne? Elime uymuyor bu kontrol lan. Bu joystick elime uymuyor. Elim birazcık büyük. Baksana. Evet, ne istiyorsun söyle. Efendim. Oğlum buna hangi birine hizmet vereceğiz lan? Ama yapacağız, iş bu yani. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani o dünyanın en eğlenceli bir bu oyun sanki. Birazcık eğlenceli. Arkadaşlar. Bu defa kariyerlik simülasyonunda oynadık arkadaşlar. Yani nasıl, ay yanlış söyledim. Kasiyercilik simülasyonu oynadık arkadaşlar. Tamam, tamam, tamam. Pardon, pardon. Biraz anlatmam uzun sürdü de kusura bakmayın müşterilerim. Ne istiyorsun söyle. Bekle, sana da döneceğim şimdi. Tamam, gidebilirsin, gidebilirsin.
Ne istiyorsun? Oğlum ne oldu lan? Heh. Dolmamış. Bu ne oğlum? Ha. Ha tamam. Aga bu ne? 820 paramız oldu lan. İyi kazanıyoruz ha. Gerçi nasıl diyeyim bilmiyorum. Pizza ve içecek tamam. Geliyorum hemen. Şundan da bir bakayım. Evet şimdi söyleyebilirsin. Tamam. Gidebilirsin. İşlem o kadar, gidebilirsin. Oğlum niye üzerime çıkıyorsun lan? Niye üzerime çıkıyorsun? Ya niye üzerime çıkıyorsun lan? Oğlum o ne yaktınız lan? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha tamam. Yemek mi hazırlıyorsunuz? Tamam. Pardon, rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Oğlum. Tamam, bundan mı istiyorsun? Tamam, gidebilirsin. Gidebilirsin. İşlem o kadar, gidebilirsiniz. Evet. Sen ne istiyorsun? Hemen sana da şöyle bakalım. Bekle, sana da döneceğim şimdi. Tamam, gidebilirsin. İşi mi kapandı lan? Bu ne? He. Para tamam. Uf, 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 uf. Tamam. Sana yolladım. Kötü değil. Tamam. Evet. Başa başa başa. Gel gel gel. Seni de şöyle şuradan hizmet verelim. Peki hemen dönüyorum sana. Biraz çabuk söylerseniz lütfen müşterim. Biraz çabuk söyleyin çünkü diğer müşterilerimiz de geliyor. Lütfen müşterilerim. Biraz çabuk söyleyiniz. Heh, evet. Ne diyelim ha? Tamam, içecek mi istiyorsun? Tamam. Oğlum stokta kalmadı lan, ne yapacağız şimdi? Üzgünüm, bu stokta yok, üzgünüm. Ne istiyorsun? Normal bu pizza deme. Çünkü stokta yok. Oğlum bu ne lan? Ya maalesef üzgünüm, stokta yok da üzgünüm. Üzgünüm, stokta yok. Neyse ama yine de verdi lan. Çarpı dedi az önce.
Hadi. Biraz çabuk söyler misiniz birazcık daha? Çünkü müşterilerimiz geliyor da. Sürekli yeni müşterilerimiz geliyor da. Biraz daha çabuk söylerseniz sevinirim. Ne istiyorsun? Tamam, onu da sana yollayalım. Tamam. Sana da bir hizmet verelim. Gel bakalım. Başka müşteri, başka müşteri, başka müşteri gelmek isteyen var mı? Pizza, pizza. Pizza. Kayayım ben. Pizza lokantası lütfen. Gelin. Heh. Tamam. Geliniz. O müşteri gelin, gelin. Gelin müşteriyim. Geliniz lütfen. Evet, ne istiyorsun? Tamam. Sağ ol, sağ ol. Gel bakalım, gel. Gel bakalım. Sana şöyle bir hizmet verelim. Değerli müşterimiz, ne istiyorsunuz? Sana da bakalım. Hey hey, ne istiyorsunuz? <laughs> Tamam. İçecek mi istiyorsun? Tamam. Ne? Hediye gelmiş lan, bu ne? Bir dakika müşterim, size bakacağım hemen. Bir hediye kutu gelmiş, onu açmam lazım. Aç. Açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kasiyercilik. Kasiyercilik böyleydi arkadaşlar. Niye geldin? Burası kasiyercilik ilan. Evet arkadaşlar. Kasiyer, pardon. Pardon, pardon. Kasiyercilik simülasyonu oynadık bugün arkadaşlar Roblox'ta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.